Çiftlik var şuralarda. Gitmeyelim şimdi arkadaşlar. Şurada kapı var arkadaşlar. Oradan gireceksiniz. Adı Bolu Yaşam, Yaban Yaşam Evleri. Satılık değil bu evler. Kiralayabiliyorsunuz böyle. Telefon numaraları vermiyorum. Çünkü bazı yerler kar bulabilirsiniz isterseniz. Gelin size. Böyle konaklama evleri var. Buralara girmeyin. Köpek, dikkat köpek var yerlerine girmeyin. Her yer darmadağın arkadaşlar.
Böyle. Yani bayağı büyük bir metrekaresi vardı bu arsaların. Size söyleyeyim ama arkadaşlar. Buraya sonbahar, kış veya yazda gelmeyin. Yani geleceğiniz zaman kış ve sonbahar, ya ilkbahar, yazda gelmeyin. Yer Bolu'da arkadaşlar. Ona göre konumunu size gösteririm. Telefon numarası vermiyoruz. Bakın. Şimdi eve girelim. Bu bizim arabalar. Kayak yaptık arkadaşlar. Siz de burada yapabilirsiniz. Gerçek. Yani yapay buz kar değil arkadaşlar. Biraz kaygan ama. Bakın metre kare size söylersek. Bakın. Şurada. Böyle bir şey. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.